Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunstar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz bir şey oynayacağız. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Hello Neighbor değil. Scary Teacher değil. Ee, Sünger Bob'tan kaçıyoruz arkadaşlar. Evet. Kötü, evet, deli Sünger Bob.
Delirmiş Sünger Bob'tan.
Yani buna ne diyelim? Deli, deli Sünger Bob diyelim.
Hello Sünger Bob.
Hello Sünger No, Sünger Bob.
Sünger Nope.
Nope. Biz Nope'uz.
Noob. <laughs>
Arkadaşlar burada play diyoruz.
Tipe baksana.
Ee, aynı şey gibi.
Hemen bire bak.
Evet arkadaşlar, your neighbor has the camera everything fin key open.
Set up cameras everywhere.
Yani
Her yerde kamera setleri mi var diyor.
yok, kamera odası diyor. Kamera odası olanın anahtarını bul diyor, aç diyor.
Kamera kamera odası.
İngilizce sende, sende daha iyi İngilizce.
Evet öyle diyor. Ben İngilizcem harika arkadaşlar.
O, o arkadaşlar bildiğin Hello Neighbor gibi.
Çakma versiyonu yapmışlar.
Ama çok yavaş ilerliyor.
Arkadaşlar ben ben bu oyunu yapsaydım suyun altında yapardım.
Üf, eve bakar mısın Beyzem?
<laughs>
Oha.
Böyle bir evim olsa evden çıkmam.
Çok fenaymış. Bakalım nasıl olacak bu oyun.
Ama tabii kapıları böyle olsa evi yaptırırdım. Aa, orada mı o?
Oy. Ha, üst kata çıktı. Bize anahtar lazım.
Sünger Bob. Anahtar nerede olabilir?
Anahtar nerede acaba?
Acaba şurada sağ üstte bir şey mi vardı orada?
Burası garaj. Burası girilmiyor. Nerede?
Şurada sağ... Ha, pencereymiş orası.
Pencere. Yapay pencere. Üst kata çıkalım biz de o zaman.
Hemen arkasından ki yakalanalım.
İnşallah yakalanmayız diye düşünüyorum.
Bence yakalanacağız. Tek odam. Aa, tenis. Ha, tenis.
Masa tenisi.
Masa tenisi.
Çok severim aslında.
Evet.
Çok da güzel oynayamam ama oynarım.
Ben oynamayı biliyorum ama oynayamam.
Aha.
Burada. Ben burada yokum aslında yani. Sen kesinlikle gözlerin yanlış görmüş.
Eyvah. Eyvah. Şimdi evi tanıyoruz arkadaşlar.
Aa, aşağı mı indik?
Evi tanıyoruz şu anda. Ha, buradan buradan girdi. Ha, security room burası.
Secret room.
Anahtar nerede acaba?
Evde kameraları var. Şeyin, Sünger Bob'ın, kare pantolon.
Aha.
Aa, çukur, hadi atlayalım. Yoksa burası tuvaleti mi? Hatta çukur direkt şeyin yok.
Anahtar nerede acaba anahtar? Anahtarı bulmaya çalışıyorum şu an.
Ben ben bu evin sahibi olsaydım bir saksının içine anahtar yerleştirirdim.
Saksı.
Saksıların içine bakalım. Yani.
Hmm, burada mı acaba diye baktım.
Yatağın içine falan.
Buraya bakalım. Of, nerelere girdik ya?
Kaç tane oda var evin içinde?
Bu da şey gibi, deli öğretmen gibi arkadaşlar.
Evet ya.
Scary Teacher gibi.
Artı on altı artı bir ev.
Şuradan atlayalım o zaman aşağı.
Hayır, artı on altı ne be? on altı artı iki ev. Aynen öyle.
Hmm, burası gizli bir yere benziyor.
Gizli secret.
Oo, ya bu anahtar nerede be?
Nerede? Nerede? Anahtar, anahtarsan eğer ortaya çık. Şu dolaplar açılıyor mu?
Yalnız var ya, açmadım kapı kalmadı arkadaşlar.
Vallahi bu ne böyle ya? Inception.
Şurada mı acaba?
Kapıception.
Ha, burası değil. E, burada değil. Aha!
Ah.
Anahtarı buldum.
Ye, anahtar buradaymış ve biz yarım saattir dolaşıp duruyoruz yani.
Bir saattir ama evi tanıyoruz şu an arkadaşlar.
Evet, evet.
Şimdi gidip ee, neredeydi o?
Secret room'u bulmak lazım.
Security Room nerede gördük biz o Security Room'u?
Sen şuradan bir yerden ya. Şu odalarda falandı galiba.
Şuradan mıydı? Korkuyorum şimdi. Karşıma çıkarsa tepki ne verebilir? Aa!
Ha şurası hemen. Ay korktum, senin bağırmandan korktum. <laughs> Ha açtık.
E ha!
Level completed.
Level complete.
Yeah.
Yeah, level biri geçtik arkadaşlar.
Hey.
Continue diyoruz.
Ay o neydi?
Find book which has number. Passport of security. Computer it is security. Yani ne diyor?
Find kitabı bul. Ee, şifre, bilgisi.
Bilgisayara koy diyor herhalde. Şifre yazıyor diyor herhalde.
Bir dakika, kitabın içinde şifre var.
Bilgisayara gireceğim.
Onu bilgisayardan güvenlik sistemini kıracağız, bozacağız.
Ha.
Değil mi? Öyle değil mi?
Oo.
Ee, hacker olacağız yani.
Hadi oynayalım o zaman.
Hacker olacağız.
Arkadaşlar bildiğin Hello Neighbor'ın evine benzemiyor mu?
<laughs> Çakmasını yapmışlar. Yan sanayi.
Burası da bizim ev.
<laughs>
<laughs>
Komşumuz.
Burası bizim ev arkadaşlar.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır. O yüzden evine gizlice giriyorum.
Bayağı iyiymiş yani bizim ev.
<laughs> Bizim ev baya şey, Minecraft'ta zengin fakir evleri oluyor ya öyle.
Şimdi nerede olabilir ki acaba?
Wow.
Tekrar ben bu odaları gezeceğim. Burada değil. Buraya giriş yok.
<laughs> Serinledim.
Aa, içine girebiliyorum.
Oh.
Aa.
Oh, kapının içine girdi Casper. Hayalet Casper.
Aa.
Aa, karanlık oldu.
Göremiyorum.
Gece görüşü. <laughs>
Niye girdim ben buraya ya?
Bilmem.
Ee? Arkadaşlar oyunu bozduk.
Arkadaşlar bozuldu.
Evet arkadaşlar, az önce bir oyunun bug'ını bulduk. Oyunun bug'ını bug'ını çözmeye çalışıyoruz. Şu kapı açılmıyor.
Oyunun bug'ları. Açılmıyor. Açıl susam açıl.
Oo!
Oy! Aa yukarı çıktı.
Ha, üst kata çıktı.
E o bizi gördü. Salak herhalde bu yani.
Gördü de <laughs>
Şu dolaplar açılmıyor mu?
açılmıyor da bize şey lazım.
Puh, böyle dolap o zaman dolaplar açılmıyorsa neden dolap onlar?
Bize yatak odası gibi bir yer ya da böyle bir yer olması lazım.
Bize kitaplıkların olduğu bir yer lazım.
Bakalım şimdi.
Şurada ilerlerde olabilir bir şeyler.
Şimdi şuradan bir gidelim, gidelim. Buraya değil, şuraya girelim.
Mutfak.
Mutfak. Mutfağı da evin üstüne koymuş adam.
<laughs> Aa!
Aa! Aa, bizi görmüyor mu bu?
Aa. Bir de geliyormuş bize.
Peşine koşuyoruz.
Baltayla geliyormuş bir anda.
Gelir mi gelir. Ee, burada yok. Tekrar geldiğimiz yere girdik. Burada şu kapıya girmemiştim az önce.
Ee, ee,
Ha. E, alta giriyor bu. Alta girelim o zaman. E, bulamadık ana şey neredeydi ki acaba?
Bu level daha geçsek güzel olur ya. Bir level daha geçsem.
Aa, kitap.
Aa! Nerede? Oy!
Osmanlı tokadı çaktı bize.
Nasıl çıktı karşımıza bir anda? Vay be, bir daha oynayalım.
Adamın özel mülküne girdik.
Ama evine ben nasıl girdiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Nereden girdik biz ona?
O zemin kattaydı galiba. En alt katta ya.
Ya düştüğümüz yerde, düştüğümüz yerden girdik.
Değil mi?
Bir dakika, düştüğümüz yere gideceğim şimdi şuradan.
Keşke biz... Acaba ortak havuz mu orası? Biz de girebiliyoruz mu?
Ha, buradan düştük.
Ha, burası.
Buradan, buradan girdik. Ama Scary Teacher'ın yapımcılarından. Sesi zaten görüyorsun, kapı açma sesini.
O zaman...
Aynı yani. Sadece oyunu ilk defa biz oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun e, güncelleştirme falan da gelir buna, merak etmeyin siz.
A, tövbe tövbe tövbe.
Aldık. Şimdi bunu ne diyordu? Bilgisayar odasına gidecektik değil mi?
Bilgisayar odasına gireceğiz. Bunun içinde şifre varmış galiba.
Hmm. Ay.
Öyle bir şeylerdi.
Şuradan girsek direkt karşıya. Yukarı çıkmak için kısa bir yol var mı? Heh, buldum. İnşallah arkamdan falan çıkmaz bir anda.
Bir anda geliyormuş şimdi Osman Tokad'ı çekiyormuş. Ama bu sefer tükür.
Çok. Aa! Ama ya.
Şom ağzıma tükürsünler ya.
Ya bir neden böyle konuşuyorsun ya?
Ama konuşmam gerekiyor.
Neden öyle dedin ya?
Ama öyle yani varsayım yaptım ben. O geldi.
Evet arkadaşlar, ee, kitabı tekrardan almış bulunmaktayım. Üst kata çıkmam gerekiyor.
Hmm, gerekiyor.
Ama üst katta ne var? Çılgın Sünger Bob.
Sünger Bob.
Şimdi karşıma çıkacak diye yine... Acaba gelir ha o, kesin gelir. Şimdi az önce buradaydık ya.
Sünger Bob. Bakalım. O, o neden hep üst katta ya? Şşt, sessiz adımlarla gidiyoruz.
Görmedim, yok şu an.
Kimse görmedi.
He, böyle saklanabiliyoruz. Karşına çıktığımız an sıkıntı oluyor galiba.
Oh.
Şimdi ne diyorduk? Şeye girecektik değil mi? Gizli secret o.
Ee, evet, Secret Room.
Yüzüme ne kapanıyorsun?
<laughs> Secret Room.
Ha, buraya buraya buraya.
Aynen buraya girdik. Yine bir anahtar gerekiyor mu?
Buraya gireceğiz. Yok yok.
Hayır.
Ha, bilgisayar tıklayacaktık galiba.
Muhtemelen. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Y.
Süper.
E.
Geçtik.
Ha, geçtik.
Level completed.
Geçtik.
Sünger Bob'dan kaçış. Yani deli Sünger Bob arkadaşlar. Hello çılgın komşu Sünger Bob diyoruz buna.
Hello deli çıldırmış Sünger Bob.
Kendinize çok iyi bakın. Oyun çok güzel. Ee, bakalım oyunu beğenirseniz eğer devam ederiz. Bizimle kalın. Şuralardan bir yerden abone olma, abone ol işareti çıkıyor.
Buradan ya da oradan böyle ya da böyle.
Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.